Başlayacağız ve transferlerdeki de son durumları da değerlendireceğiz. Programın son bölümlerine doğru da sizin de yorumlarınızla programımızı devam ettireceğiz. Hemen sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Trabzonspor'un otuz yaşındaki savunma oyuncusu Vitor Hugo ile başlayalım. Ee, bildiğiniz üzere son maçta da sakatlığı nedeniyle oynayamamıştı. Ee, oyuncuya iki teklif geldi. Birisi Brezilya Ligi ekiplerinden Palmeiras, diğeri de Parma Kulübü'nden teklif geldi. Ee, oyuncunun menajeri geçtiğimiz hafta Trabzon'a geldi ve burada yönetim kuruluna gitti, e, tesislere kadar gitti ve teklifleri getirdi. Trabzonspor Kulübü ise e, bu teklifleri hiçbir şekilde değerlendirmeye almadı ve oyuncunun hiçbir şekilde de satılık olmadığını, gelecek, bundan sonra da gelecek olan bütün teklifleri reddedeceğini oyuncunun menajerine bildirerek bu transferin önünü tamamen kapatmış oldu. Vitor Hugo ile ilgili böyle bir gelişme yaşandı. Hatta bazı haberlerde de Fransa'dan da bir teklif geleceği ifade ediliyordu ama e, bu yaşanan gelişmeden sonra e, tamamen transferin önünün kapandığını ifade edelim. Zaten Trabzonspor'da bir stoper arayışı var. E, savunma bölgesinde sorunlar yaşıyor Trabzonspor. Bu problemi çözmeden zaten elinden oyuncu göndermesi oldukça mantık dışı bir hareket olurdu. E, Trabzonspor'da e, teklifi reddetmiş durumda, bunu ifade edelim sevgili izleyenler. İki takım Parma ve Palmeiras'tan şu an itibariyle Vitor Hugo için gelen teklif. Ee, savunma oyuncularıyla ilgili bir stoper transferi yapılacak. Tabii ilk konuşulan isim Kaan'dı. Kaan için Trabzonspor yaklaşık dört milyon euroyu bulan e, teklif yaptı e, Sassuolo kulübüne. Ancak Sassuolo kulübü burada birazcık da fırsatçılık e, yaptı diyebiliriz. Oynatmadığı, çok az şans verdiği oyuncu için Trabzonspor'dan sekiz milyon euro gibi bir rakam talep etti. Bu da e, çok enteresan, e, garip bir rakam. Muhtemelen onlar da Türkiye'deki yerli kuralının e, getirdiği zorlukların farkında ve bunu bilerek böyle bir teklif yaptılar. Trabzonspor'da veremeyeceğini ifade etti. Zaten oyuncunun da e, İtalya Ligi'ndeki üst sıralardaki takımlardan beklentileri olduğunu e, öğrendi Trabzonspor yönetimi. Böyle de söylediler. Şu an itibariyle Kaan Ayhan transferi askıya alınmış durumda. Tabii ilerleyen süreçte ne olur? Bunu zaman gösterecek. Abdullah Avcı e, diğer e, yeni bir liste hazırlıyor. Hatta bu listenin içerisinde Ömer Toprak, Koray Günter gibi isimlerin de olduğu kulağımıza geliyor ama e, herhangi bir net bir teklifin, görüşmenin olma, ol, olduğunu söylemeyelim. E, bakalım durum ne gösterecek? Tabii ayrılıklar da var Trabzonspor'da. Bunlarla ilgili de hemen bir iki e, notlar verelim. Abdülkadir Parmak Süper Lig'de altı yedi takımın e, radarındaydı. O da Kayserispor'u tercih etti. Kayserispor ilk gelen bilgilerine göre, bilgilere göre e, oyuncunun maaşının tamamını karşılayacak. E, ilk gelen bilgiler bu yönde, hatta bonuslar da primleri de içerisinde yer alıyor. Giresunspor çok istemişti. Hatta Hakan Keleş'le de görüşmüştü. Zeki Yavru'yla da görüşmüştü ama kararını Kayseri'den yana kullandı. Abdülkadir Parmağan e, yarın veya öbür gün e, resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. Onun transferinde hiçbir sorun şu an itibariyle söz konusu değil. Yusuf Sarı dün herhalde son maçına çıktı. Onun da e, Çaykur Rizespor'la anlaştığını söyleyelim. Herhangi bir problem gözükmüyor onun da transferinde. O da kiralanacak. Maaşını e, Rizespor karşılayacak ama şöyle bir detay da var burada. E, Trabzonspor kendisiyle sözleşme uzatmadı. Çünkü arada e, büyük bir fark vardı. Bizim kulağımıza gelen bilgilere göre Trabzonspor'dan sekiz yüz bin euro seviyelerinde bir maaş istedi ve Trabzonspor'da bu maaş talebini Yusuf Sarı'nın kabul etmedi. Yusuf Sarı yarın e, Rize'ye gitmesini bekliyoruz. Orada da bir sözleşme görüşmelerini yapacak ve e, muhtemelen de e, prensipte anlaştığı takıma da imza atacak gibi duruyor. Son maçına da e, dün çıkmıştı. Oldukça çıkarken de üzgündü. Bu da dikkatlerimizden e, kaçmadı diyelim. Yunus Mallı ile ilgili ise Yunus Mallı için Trabzonspor Kulübü şu an teklif arayışında, uygun bir teklif getirene, maaşını da karşılayacak olan bir takıma e, Yunus Mallı'yı gönderecek Trabzonspor. Böyle bir düşüncesi var. Tabi bu kadar yerli oyuncu gittikten sonra yerli oyuncunun da alınması bekleniyor. Takıma bir iki yerli takviyesi bekleniyor. E, bununla ilgili de ilerleyen günlerde gelişmelerin olacağını da net bir şekilde söyleyelim. E, tabi burada şöyle bir sorun da var. Yunus Mallı'nın gitmek istemesi e, istemesi gerekiyor gitmesi için. Şu an itibariyle Yunus Mallı'nın e, öyle bir düşüncesinin olmadığını, Trabzonspor'la şampiyonluk yaşamak istediğini söyleyelim. E, gelecek tekliflere göre de e, net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bunu da e, ifade edelim. Bakalım şurada sizin sorularınızdan da devam edeceğiz. Sol bek Puaç yarın yirmi sıfır sıfırda Trabzon'da olacak. Oyuncunun altı aylık kiralanacağı bilgisi var şu an. Ee, bir opsiyon maddesi koydurmaya çalışıyor Trabzonspor ama e, Union Berlin bu rakamı sürekli yüksekte tutuyor. İlk gelen bilgiler beş milyon euro civarındaydı. Ee, bununla ilgili hala devam ediyor. Belki de bu gece opsiyon maddesi netleşir. Oyuncu yarın Trabzon'da olacak. Edin Visca sorusu var. Ee, Edin Visca yarın e, düzeltiyorum Sivas maçında kadroda olur. Hatta e, ilk on birde başlayabilir. E, Djaniny ile ilgili de bir gelişme oldu dün.
E, Trabzonspor Sağlık Heyeti'nden aldığımız bilgilere göre Trabzonspor Kulübü'ne Yeşilburun Adaları bir e, M R bilgisi gönderdi. M R bilgisinde oyuncunun sol baldırında bir yırtık olduğu şüphesi var. Şüphe diyorum. Bu şüphe e, Trabzon'a gelince e, yeniden bir M R'a girecek Djaniny. Oradan sonra netleşecek. E, ilk belirlemelere göre bir ay kadar uzak kalacağı söyleniyor. Bir ay kırk beş gün kadar uzak kalacağı söyleniyor bu Djaniny. Tabii bu M R sonucunda eğer iki aya veya iki buçuk aya çıkarsa bu yırtık, çünkü bu direkt koşmayı engelleyen e, bir durum. Bu bölgeye daha önce görüşmelerde bulunan isimlerden birisi e, transfer edilebilir. Belli bir noktaya kadar gelinen isimlerden birisi transfer edilebilir. Açıkçası bu, bu işin tamamen pazartesi günü e, netleşmesini bekliyoruz. Çünkü pazartesi veya salı günü e, Djaniny Trabzon'a gelecek ve e, M R'ına girecek. Sorularınıza devam edelim. Efecan listede var mı? Biraz önce bahsettiğim konu işte. Djaniny'de eğer bir problem çıkarsa yeniden e, Efecan'a Trabzonspor dönebilir. E, dönme ihtimali var ama tabii bu umarız ki Djaniny'de bir şey çıkmaz. E, çünkü o da bir kenar oyuncusu olarak da e, forma giyiyor. Uf, forvet arayışı şu an e, yabancı oyuncuları soruyorsunuz. Dovbik'i soruyorsunuz ama e, bence bir yerli bir arayışı var Trabzonspor'un forvetli Süper Lig içerisinde. E, Abdullah Avcı'nın talepleri doğrultusunda hareket ediyor Trabzonspor. Buraya bir yerli isim olması muhtemel bence. E, hemen diğer sorunuza da bakalım. Doğukan Şinik ismi evet gündemde. O da sevgili izleyenler, burada başka sorularınızı da sorularınızı da bekliyoruz. Bir stoper alınacak, bu net. E, hatta biraz süre alacak gibi duruyor. Çünkü Trabzonspor buraya yaklaşık bir dört beş milyon euroluk gibi bir bütçe ayırdı. Bu bütçe doğrultusunda e, bir savunma oyuncusu transfer edecek. Vitor Hugo için herhangi, herhangi bir şekilde e, Trabzonspor teklifleri kabul etmiyor. Bundan net diyelim. Umut Bozok ya da Muhammed Demir, evet. Bence de bu iki isimden birisinin olması iyi olur ama Umut Bozok biraz zor gibi, Kasımpaşa'yı taşıyan isim. Muhammed daha e, Abdullah Hoca'nın beğendiği oyuncu profiline sahip bir oyuncu. Onunla ilgili belki bir hamle olabilir. E, bunu söyleyeyim. Evet, burada sorularınız da devam ediyor. Çok hızlı akıyor. Takip etmeye de çalışıyorum. Yunus Mallı'yı bahsettim. Samuel Gigot ile görüştü Trabzonspor ama e, oyuncunun çok yüksek maaş beklentisi var. Şu an bu transfer e, kolay değil. Bunu da e, söyleyeyim.
Ferdi Kadıoğlu, Trabzonspor'un Ferdi'ye de ilgisi var. Fenerbahçe'nin beş yüz bin euroluk teklifini Ferdi kabul etmedi. Ee, Ferdi eğer bir süreç olmazsa Fenerbahçe beş aylık süre içerisinde ikna edemezse Trabzonspor Ferdi'yi düşünebilir. E, listesinde olan isimlerden birisi Ferdi. Salcedo'ya resmi teklif gitmedi. Sadece Trabzonspor e, ilgi aşamasında, bunu da söyleyeyim. Puchacz'ın yarın geleceğini söyledik. Puaç, hatta doğru okunuşu Puaç. Herkes farklı e, bahsediyor ama Puaç diye e, geçiyor. O da bir hücum beki olarak Trabzonspor'a transfer edildi diyelim. Sevgili izleyenler, burada çok sorunuz var. Göztepe'deki Atakan bir süre Trabzonspor'un gündemindeydi. Daha sonra ağır bir sakatlık yaşadı ve listeden çıkmıştı. Evet, Yusuf Parmak, Trondsen, Yunus. Trondsen için e, ilerleyen süreci beklemek gerekiyor biraz daha. Abdullah Hoca e, Trabzonspor'da yerli yabancı kuralını açmak için ilk gözden çıkarılacak isimler arasında Trondsen var. Onda Giresun'la Rize ciddi şekilde istiyor. Bununla ilgili karar da ilerleyen süreçte çok net bir şekilde e, veriliyor. Yeni kurumsal iletişim direktörü Sevecen Hanım, ona hayırlı olsun. Daha önce de Trabzonspor'da bu görevi yapmıştı. E, tecrübeli bir isim. Yeniden göreve atandı. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz ona. Trondsen orta sahada düşünülüyormuş. Çok sakatlık, Covid var. Orta sahada Trabzonspor'un hareket alanı oldukça geniş. E, bu bölgede bir sorun olduğu zaman Murat Cem, Siopis, Dorukhan, e, Berat gibi isimler, yedek saydığım bu isimler e, pek tabii karşılayabilirler oradaki yaşanabilecek o ağır sorunları. Yusuf Erdoğan hiçbir şekilde Kasımpaşa bırakmıyor. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Muhammed Demir ilgi. Koita'nın herhangi bir sorunu yok. Ee, devam edecek Trabzonspor'da. Abdullah Avcı gönderilmesini istemiyor. Çok uzun bir sakatlık süreci yaşamıştı ve yeni yeni e, geri döndü. Solbaken'le bir, bir süre ilgiliydi ama Trabzonspor e, Edin Visca'yı tercih etti o kanada, o bölgeye. Solbakken'de çok ciddi maliyetleri var. E, şu an itibariyle sadece Trabzonspor'un sezon sonu girişimi olabilir Solbakken. E, Nwakaeme ile ilgili dün oldukça e, iyi bir performans ortaya koyduğunu düşünüyorum. Sakatlıktan bir aylık bir süreçten çok iyi geri geldi. Onunla ilgili de çok kısa süre içerisinde artık e, bir sözleşme görüşmesi olmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü Buradan ayrıl, ayrılırken e, devre arasından sonrası işaret edilmişti Nwakaeme'ye.
Görüşmesi olmasını
Hatta Başkan Ağaoğlu ve Nwakaeme'nin kısa süre içerisinde ben bekliyorum bir sözleşme görüşme yapmasını. Bu çok uzun bir süre olmaz. Kısa bir süre içerisinde bu görüşmenin olacağını tahmin edenlerdenim. Ee, bunu da söyleyeyim. Önemli bir gelişme olarak Hulk yazmışsınız. Hulk'u hiç duymadım. Yani Doğan Aral Şimşir, evet, bu bizzat ilk olarak altmış bir saatte yazmıştık bu ismi. E, Midtjylland maçında ortaya inanılmaz bir performans koymuştu ama daha sonra e, Trabzonspor'da onun için girişimler yapmıştı. Hatta o gün de gündeminde olduğunu demiştik. Çok e, yüksek ücretleri var. E, bonservis ücreti var. Haliyle e, kolay da bırakmak istemiyorlar. Yaklaşık bir iki milyon euroya yakın bir ücret talep ediyorlar genç oyuncu için. Bunu da ifade edelim. Edin Visca on bir olur mu? Yani Abdullah Avcı'nın vereceği karara bağlı ama Edin Visca'nın herhangi bir sorunu yok. Hiçbir problem yok. Ben açıkçası on bir başlayacağını düşünenlerden birisiyim. Visca'nın. Hüseyin'in bu problemi Avcı'nın canını sıkmıştır. Ya muhtemelen Sivas maçında zaten Vitor Hugo geri döneceği için savunma Hugo Denswil olabilir. Ee, bunu da söyleyelim. Sorularınızı yavaş yavaş da... Edin Visca'nın Türk statüsünde oynama sorunu. Bunu ben biraz araştırdım ama e, sanırım vatandaşlığı olmadığı için bir yerde tıkanıklıklar olmuyor bu. Tabii bunu daha da derin araştırmak gerekiyor. Ama şu an gelen ilk bilgilerde Türk vatandaşlığı e, Türk statüsüne geçmesi biraz sorunlu diyeyim. Bunu da biraz daha da fazla araştırmak gerekiyor. Şu an ilk gelen bilgiler öyle. Marcelo'ya Trabzonspor e, teklif yapmıştı. E, Real Madrid'de dokuz milyon euro kazanıyor. Yarı yarıya böldüğünde dört buçuk dört buçuk. Trabzonspor iki buçuk milyon eurosunu verelim, gel bizde oyna dedi ama oyuncu Real Madrid'de devam etmek istediğini ifade etti. E, ve sezon sonu görüşülebileceğini söyledi. Bunu da böyle açıklayalım. Kimi keser Visca için? Bu da güzel bir soru. Yani ben burada Abdülkadir Ömür veya Bakasetas kesecek iki isimden bir tanesi öyle e, görünüyor. Şu anki ortamda Puchacz on bir olur mu? Zannetmiyorum. Biraz gelip antrenman yapması gerekiyor. Çok soru geliyor. Yetişemiyorum. <laughs> Çok soru geliyor.
Evet, yavaş yavaş da e, programımızın sonuna gelelim. E, dediğimiz gibi Vitor Hugo'ya önemli bir teklif geldi. İki takımdan, Parma ve Palmeiras'tan Trabzonspor Kulübü bu iki teklifi de reddetti. Oyuncunun menajeri Trabzon'a geldi. Bu teklifleri Trabzonspor yönetimine etti. Trabzonspor yönetimi de hiçbir şekilde oyuncusunu satmayacağını, e, hangi bedel olursa olsun satmayı düşünmediğini oyuncunun menajerine de iletti. E, şimdilik altmış bir saat olarak aktaracaklarımız bu kadar. Yayınlarımız yine